Spa'nın sudan gelen sağlık olduğunu düşünürsek, e, uzak doğu kökenli e, çıkışının da olduğunu varsayarsak bizim için en önemli nokta su. E, suyun e, termal olması ise bu işe başka bir boyut kazandırıyor. Dolayısıyla termal suyun ülkemizde çok daha önemli olduğunu, çok daha kolay çıktığını, e, ülkemizde daha bol olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla ülkemizde termal bölgelerden Kütahya, Ankara, Ulaş bölgeleri, e, Afyon özellikle bu anlamda daha ön planda. Ancak buralarda otelcilik yatırımları çok daha güçlü olmadığı için, e, insanların da bu alanlara gelmeleri termal için çok kolay olmadığı için bu anlamda belirli yatırımlar yapılması, aynı zamanda belirli reklamların yapılması söz konusu. Ee, Avrupa'da insanlar sağlıklarına çok dikkat ettikleri için özellikle bu anlamda e, sağlıklı yaşamak için belirli programlara katılabiliyorlar. Detoks kürlerine katılmak için kilometrelerce yollar gidebiliyorlar. Uluslararası seyahatler yapabiliyorlar. Ancak ülkemizde e, bir şehir ötesinde bile e, termal bir suya kavuşmak için insanların bu anlamda çok fazla bir e, yönlendirmesi bulunmamakta. E, Pasifik bu konunun önemini çok iyi biliyor. Dolayısıyla termal suyun spa anlamında nasıl özellikleri olduğunu ve insanlara ne kadar iyi gelebileceğini biliyor. E, Komplike bir tesis içerisinde termal suyla bu iş yapılırsa spa sektöründe inanılmaz derecede kaliteli masajların zamanda fiziksel rahatlıklara da yol açacağını düşünüyoruz. Bu anlamda Pasifik iki bin on altı ve iki bin on yedi yıllarında termal bölgelerde ilk şehir dışı atılımlarını yapmak istiyor.